Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle terazi burcunun açılımını yapacağız. Bakalım önümüzdeki süreçte terazi burçları ne gibi durumlar bekliyor olacak. Burcunuz, yükselen burcunuz veya ay burcunuz terazi ise bu video sizler içindir. Kanala abone olup beğeni ve yorum bırakabilirsiniz. Videoyu hype yaparak da videoların öne çıkmasına katkıda bulunabilirsiniz. Güzel enerjileri üzerinize çekebilmek için yorumu aldım, kabul ettim yazabilir. Olumlamalar, sayı sekansları ve emojiler kullanabilirsiniz. Benden özel bakım almak isteyen arkadaşlarsa LenoraTarot Astro Instagram adresinden mesaj atarak randevularınızı oluşturabilirsiniz. Bakalım neler olacak önümüzdeki süreçte terazi burçları. Mücadeleci olacağınızı görüyorum. Yani önümüzdeki süreçte mücadele enerjisi üzerinizde olacak. Çok mücadeleci olabilirsiniz. Birçok zorlukla aynı anda böyle mücadele vermek zorunda olabilirsiniz. Hırslı olacağınızı yine görüyorum. Mars enerjisi üzerinizde olacak. Hırslı olacaksınız. Ama bu aynı zamanda öfkeye de sebep olabilir. Daha çok böyle savaşçı ve öfkeci bir enerjide de olabilirsiniz arkadaşlar. Yoğun tutku olacağından burada yine bahsediyor. Kendinizi, tutkularınızı ve duygularınızın yoğun olduğunu hissedebilirsiniz. Daha böyle yapıp edici, iş bitirici, aktif enerjilerde olacağınızı yine görmekteyim. Yarım kalmış işleriniz varsa mesela bu işlerin hepsini aynı anda halletme, birçok işi aynı anda becerebilme, yapabilme, edebilme gücünüz oldukça yüksek. Eril enerjiniz yüksek durumda. Evet. E, duygusal olarak geçişleriniz hızlı olabilir ya da fikirleriniz yine çok çabuk böyle fikir değiştirebilirsiniz. Böyle durumlar olabilir. Hani fikirlerinizde biraz böyle dengesizlikler olabilir. Yani bir öyle düşünürken iki dakika sonra başka bir şekilde düşünebilirsiniz. E, farklı açılardan olayları görebileceğiniz, belki çok fazla farklı perspektiflerden e, yaklaşabileceğiniz için aynı konuya. Bu da tabii ki sizin e, davranışlarınızda da hızlı böyle değişikliklere yol açabilir arkadaşlar. Evet, e, bağlanmak konusunu vermiş. Bir ilişkiniz varsa bu ilişkinizi ciddiyete götürmek isteyebilirsiniz. Nişanlanma, evlenme gibi durumlar olabilir veya ilişkiniz yok ise de e, böyle bir ilişki yaşama arzunuz olabilir. Yani keşke hani böyle biri çıksa da karşımda ciddi bir işte ilişkim olsa benim de falan diye niyetlendiğiniz durumlar belki olabilir kimileriniz için de. Ama ilişkilerde böyle bağlanmak, işte birbirine e, ciddiyete gitmek, e, ilişkiyi ilerletmek, ilişkide daha fazla uyumun sağlanması, bağların güçlenmesi gibi durumlar söz konusu. Yaz aylarınızda, yaz ayları için şimdiden bazı planlar yapıyor olabilirsiniz kimileriniz. Evet, bundan burada bahsetmiş. İstediğiniz e, o şey neyse, beklentiniz olan o şey yaz aylarında gerçekleşecek olabilir arkadaşlar. Yaz aylarında daha böyle mutlu, keyifli, Maceralarla dolu ve şu anki halinizden çok daha iyi bir e, hale gelebileceğinizi burada e, kartımız belirtiyor. Yine kimileriniz için bu ni, e, düğün, nişan olayları gibi durumlar e, olacak ise bunlar yine yaz aylarında da gerçekleşecek olabilir. Yani bu önümüzdeki yaz gerçekleştirecek olabilirsiniz. Burada bunları söylüyor kartımız. Evet ve sizden giden bir şey varsa, örnek verelim, kaybettiğiniz bir miktar para ya da sizden giden bir kişi. Bu şey her ne ise size geri dönüşünün olacağından bahsediyor kartımız. Evet ve hayatınızı köklerine kadar inceleyip size zarar veren her şeyden de uzak e, durmanız, ruhsal olarak e, huzuru bulmanız oldukça önemli. Size zarar veren herhangi bir şeyi hayatınızda artık tutmamanız e, gerekmekte. Diğer destelerimizden de hemen alalım kartlarımızı. Evet, yüzü kurtarmak, iş ve kariyer hayatınızda yüzü kurtarmak. Yani daha fazla saygınlık kazanabilirsiniz, iletişimde daha böyle güçlü, kuvvetli olabilirsiniz, İletişimle ilgili başarılar kazanabilirsiniz. Böyle durumlar var. İkna kabiliyetiniz de yine yüksek olabilir terazi burçları. Saygınlığınızı korumak, istediğiniz işe sahip olmak ve işinizi kaybetmemek için zorunlu olarak gülümsemeniz ve bazı şeylere katlanmanız gerekebilir. Evet, yani ortama uyum sağlama meselesi diyoruz. Böyle bir şey yaşanabilir kimilerinizde arkadaşlar yani. Evet ya şimdi tatsızlık çıkmasın ya tamam işte idare etmek zorundayım diyeceğiniz bazı durumlar sanki yaşanabilirmiş gibi e, görünmekte. Evet, diğer destelerimizden de hemen almaya devam edelim. Olumsuzu odaklamak, olumsuza odaklanmak. Evet, böyle bir e, problem yaşayabilirsiniz arkadaşlar. Olumsuza odaklanmak gibi. İşlerin beklediğiniz gibi sonuçlanmaması, kendinizi veya başkalarını affetmek olan her şeyin bir nedeni var. Gizli nimetleri görmek. Evet, yani e, olumsuza odaklanmazsanız daha iyi olur ama sanki e, biraz bir dönem böyle bir karanlık e, düşünceler sizi ele geçirebilirmiş gibi görülmekte. Yani daha çok sanki negatife e, odaklanıp sahip olduğunuz güzellikleri görememe gibi durumlar olabilir. Yani var olanın kıymetini belki bilememe gibi mevzular olabilir. Sadece yitirdiklerinize, kaybettiklerinize odaklanarak sahip olduklarınızı e, yeterince değeri, önemi vermeme mesela. Böyle bir durumda olabilir. Evet, çünkü bazı konularla ilgili dediğim gibi istediğiniz gibi sonuçlanmaması üzerine sizin canınızı sıkacak bazı durumlar olabilir ve her şeye bir anda böyle küsebilirsiniz. Böyle bir durum söz konusu.
Evet, bu konuda diyor ki beklentiniz olan ve gerçekleşmeyen, belki hayal kırıklığına uğrayacağınız bu konuyla alakalı olaraksa kendinizi, yani kendinizde eğer pişmanlık duyduğunuz bazı meseleleriniz varsa öncelikle kendinizi, sonra da başkalarını mümkünse bu konuyla ilgili affetmeniz önem taşımakta arkadaşlar. Çünkü e, olan her şeyin tabii ki de bir nedeni var. E, gizli nimetleri de görebilmek e, bu anlamda önemli. Yani ne neden oldu? Tamam, böyle bir tatsızlık oldu ama neden oldu? Yani buradan çıkarılacak olan o deneyim, tecrübe, bunlar tabii ki size e, bir birikim kazandıracaktır. Evet, sezgileriniz güçlü olabilir arkadaşlar. Daha duyarlı olabilirsiniz. Sanatçı ruhunuz canlanabilir. Sanatsal faaliyetlerde daha böyle verimli, istekli ve yaratıcı olabilirsiniz. İnsanlar tarafından çok böyle dostça ve arkadaş canlısı görüleceğiniz bir süreç diyebiliriz. Her ne kadar böyle savaş gibi, böyle öfke gibi duygularınız yüksek olsa da bunun dışında yine sevdiklerinize dost canlısı muameleler ve desteklerden de sunmaya devam edeceğiniz görülmekte. Evet, hayatınıza bir bazılarınızın hayatına yeni birisi girebilir arkadaşlar. Evet, bir ilişki veya da var olan ilişkiniz yeni bir aşamaya bakınız taşınabilir. Böyle durumlar var ve kimilerinizde eğer ki böyle e, yeteneklere sahip olanlarınız varsa psişik kabiliyetlerinizin de arttığından burada kartımız bahsediyor. Evet, yani genel olarak e, terazi burcu ne kadar böyle bir e, sinir, stres durumlarınız olsa da e, ama güçlüsünüz, e, eril enerjiniz yüksek, iş bitiricisiniz, tamamlama e, durumlarınız var, yarım kalan işlerinizi, böyle durumlarınız var ve buna rağmen, yani bu öfkenize, sinirinize rağmen yine de ortamlara uyum sağlayabilme, e, sevdiklerinize karşı da yine dostane yaklaşımlarda bulunmaya da yine devam edeceğiniz görünmekte arkadaşlar. Evet, devam edelim bakalım. Yani bu sinir, stres, öfke hali istediklerinizin hani sizin istediğiniz şekilde olmaması üzerine, hayal kırıklığı yaşamanız üzerine veya tatsız olaylar yaşamanız üzerine olabilir. Yani pişmanlıklarınız veya bir şeylere kızmanız neticesinde tabii ki böyle durumlar yaşanabilir. Şimdi bakalım neler gelecek klasik tarotlardan. Evet. Evet, kendinizi çok zorda, darda hissedebilirsiniz arkadaşlar. Gerek maddi olarak, gerek manevi olarak. Yani sevdiklerinizden yeterince destek görmüyor, ilgi görmüyor gibi hissedebilirsiniz kendinizi. Birçok problemle sanki tek başınıza uğraşmak, tek başınıza çözmek, halletmek zorundaymış gibi hissedebilirsiniz kendinizi.
Evet, yani yalnız bırakıldım, hiçbir destek almıyorum, neden her şeyle ben uğraşmak zorunda değilim, neden her şey benim üstüme üstüme geliyor diyeceğiniz durumlar yaşanabilir. Yani birçok aksiliği aynı anda üst üste yaşayabilirsiniz mesela. Ve bunlarla hepsiyle sanki kendi başınıza çözmek, halletmek, üstesinden gelmek zorundaymış gibi bir hissiyat oluşabilir içinizde. Kendinizi dışlanmış gibi de hissedebilirsiniz bu anlamda. Neden her şeyi ben yapmak zorundayım, neden her şeyi ben çözmek zorundayım diyebileceğiniz durumlar olabilir. Bazılarınızda ufak tefek de olsa bazı sağlık sorunları yaşayabilirsiniz. Böyle bir süreçten bahsetmiş. Evet, bütün bunlara rağmen görüşlerinizi savun, savunacaksınız. Dik bir duruş sergileyeceksiniz. Dediklerinizi yaptırabilecek durumda olacaksınız. Zaten eril enerjiniz de yüksek demiştim. Bir şeyleri yap, yaptırma, ettirme gücünüz yüksek olacak. İnsanlar sizin isteklerinize e, olumlu yanıtlar verecek arkadaşlar. E, saygı duyacak aynı zamanda, bundan da bahsedebiliriz. Hayatınızda disiplini sağlama, bir kontrol e, sağlama isteği ve arzusu içerisinde olabilirsiniz. Evet, ama dediğim gibi kendi doğrularınızı savunma, isteklerinizi yaptırma konusunda akılcı yaklaşımlarda yine bulunacaksınız. Evet, e, sanki bir, bir, bir dönem, hatta özellikle de sizin şu canınızı sıkan şu keyifsiz süreçten sonra kendinizi toparlayabilmek adına duygusal yaklaşımlarla değil de daha çok sanki zihinsel böyle düşünerek aldığınız kararlar olacak ve o kararları da uygulama noktasında e, oldukça kararlı olacağınız görülmekte. Örnek verelim. Mesela bir sürü problemle uğraşıyorsunuz. Destek hani alırım diye umduğunuz birileri vardı diyelim veya da birisi vardı diyelim ki olmadı. E, tamam, sizin gerçek yüzünüzü gördüm. Tamam, artık bundan sonra demek öyle. Ben de bundan sonra o zaman e, böyle bir e, strateji uygularım ya da size sınır çekerim gibi durumlarınız olabilir arkadaşlar. Böyle meseleler de olabilir bazılarınızda. Evet, bazı konularla ilgili can sıkıntısı, pişmanlık, azap gibi durumlarınız olabilir. Geçmişte yaşanmış ya da geçmişte yaptığınız bir hata ya da keyfinizi kaçıran, size travma etkisi yaratan bir durum bugününüzde hala sizi zorluyor ve hala daha rüyalarınızda bununla ilgili olumsuz e, kabuslar görüyor olabilirsiniz. Bunlar yine gün ışığına çıkabilir bugünlerde arkadaşlar. Burada bundan bahsediyor. Yani böyle endişeleriniz böyle tetiklenebilir. Ee, bu geçmişteki konu yine size böyle hatırlayabilirsiniz ve keyfinizi kaçırabilirmiş gibi durmakta. Örnek veriyorum. Ya ben niye o zaman böyle yapmışım ki, öyle yapmasaydım keşke de şöyle yapsaydım diyeceğiniz mesela durumlar yaşanabilirmiş gibi görünmekte. Evet, sizi neşelendirecek bir durum yaşanabilirmiş gibi görünmekte. Hevesleneceğiniz bir şeyler olabilir. Mesela birinden bir fikir duydunuz. Aa, ben de yapsam ya dediniz mesela, örnek veriyorum. Sizi heyecanlandıran, hoşunuza gidecek bir şeyleri deneyimlemek isteyebilirsiniz. Yeni maceralara böyle açık olabilirmişsiniz gibi görünmekte. Kimileriniz için bir yola gitmek de olabilir bu. Bir seyahat yapma, bir yola gitme, bir yerleri gezme, görme, bir şeyler öğrenme gibi durumlarda olabilir. Bazılarınız için de yine böyle bir takım kişilerle işte buluşma, görüşme meseleleriniz olabilir. Evet. Etrafınız tarafından saygı duyulacağınız ve gittiğiniz ortamlarda dikkat çekeceğiniz görülmekte. Kendinize olan o özgüveninizle, kendinize olan o işte cesaretinizle, enerjinizle insanları etki alanınıza alma durumunuz yüksekmiş gibi görünmekte arkadaşlar. Evet, insanlar sizin o auranızdan, işte o gücünüzden, cesaretinizden etkilenecekmiş gibi görünmekte ve karşı taraf cinsler tarafından da yine böyle çekici olarak görülebilirsiniz. Hangi cinsten olursanız olun, yani kadın veya erkek fark etmeksizin gittiğiniz ortamlarda dikkat çekmek, konuşulmak, gerek başarılarınızla gerek, gerek dış görünüşlüğünüzle veya yaptığınız işlerle gibi durumlar var. Yani insanların e, ilgi odağı olabilirsiniz. Evet, bilinçaltı e, korkuları bir süre sizi meşgul edebilir, zihninizi karıştırabilir arkadaşlar. Evet, tam böyle güçlendim, her şeyi yapıyorum, işte güzel üst bir mevkiye çıktım derken ya da hayatımda bir şeyleri tamam bir şekilde rayına oturttum, daha iyiye gidiyorum derken yine e, o bilinçaltı korkularınız sizi e, ele geçirebilirmiş gibi görünüyor arkadaşlar. Bu konuda evet, bunları kontrol altında tutmanız e, başarılarınızı etkilememesi, kötü anlamda etkilememesi açısından önem arz ediyor. Bazı konularla ilgili planlarınızı yeniden değerlendirmek isteyebilirsiniz. Özellikle ikilemde kaldığınız bir durum varsa bu konuyu ben bir daha bir değerlendireyim diyebilirsiniz. Acaba artık bir şeyleri geride bırakmanın ve ileriye gitmenin ya da yeni planlar yapıp onları uygulamaya sokmanın vakti geldi mi diye kendinize şöyle bir sorabilirsiniz. Böyle bir şey yaşanabilirmiş gibi görünmekte. Önemli kararlar almanın eşiğinde olabilirsiniz hayatınız için. Aile hayatınızda sizi neşelendirecek, mutlu edecek bir gelişme olabilir. Sizin veya ailenizden bir aile üyesinin mesela yakalayıcı, yakalayacağı bir şans, bir fırsat, bir mutluluk mesela tüm aileyi mutlu edebilir ve bu mutluluğu hep beraber paylaşabilirsiniz. Bunun dışında yarım kalan işlerinizin ya da keyfinizi kaçıran, henüz tamamlanmadığı için, yarım kaldığı için sizi huzur, huzursuz eden meseleler varsa bu konuların yine tamamlanmasıyla duygusal anlamda bir tatmin, bir kendinizi tam ve bütün hissetme durumları olabilir.
Dediğim gibi aile hayatında da yine mutlu, huzurlu bir e, sürece girilebilirmiş gibi görünmekte. E, ve sanki e, bu durumun olmasıyla birlikte, yani şu beklentinizin olmasıyla birlikte sizi duygusal anlamda o tam ve bütün e, hissettirecek o gelişmenin sanki olmasıyla birlikte kendinizi hem maddi hem manevi anlamda, yani her şeye sahibim, işte şükür enerjilerini çalıştırdığınız, kendinizi şanslı hissettiğiniz, konforda ve huzurda hissettiğiniz bir e, sürece girecekmişsiniz gibi de görünmekte. Evet, melek destemizden de hemen bir bakalım. Melek destemiz size bugün ne mesajı verecek? Coşkuyla atla. Coşkuyla atla, gerisi gelecek. Yani diyor ki arkadaşlar, siz cesaret edin, cesaretle bir şeylere adım atın, cesaretle bir şeyleri gerçekleştirin. Gerisi zaten gelecek. Yani sistemsel olarak evren tarafından desteklendiğinizin mesajı bu. Evet, açılımımız bu kadardı. Kanala abone olup beğeni ve yorum bırakırsanız sevinirim. Bir sonraki videoda da görüşmek üzere. Hoşçakalın.